Kız mı erkek mi? Sadece bir ısırık, hemen şimdi öğren. İlk kim başlayacak? Bir dakika, bu sizin pastanız değil kızlar. Om nom nom. Çok lezzetli. İkiniz de zevkten dört köşe oldunuz. Uuu, aa, bir saniye. Wow, wow, wow. Kızlar, bu bir hamile pastasıydı. Oyun başlasın. Ha? Tamam. Pekala, süper. İki pasta ve iki aç kız. Keri, o pasta mükemmellik abidesi ve Julie'ninki sade ve basit. Bence ikisi de çok güzel. Ah, evet. Çok iyi. Ayrıca çok leziz. Kesinlikle. Ha? Ne? Dolar mı o? Keri'nin pastası ağzına kadar dolar dolu. Gözlerime inanamıyorum. Julie'nin pastasında ne var? Hadi hadi. Keri savurganlık yapmaya karar veriyor. Bir popit satın aldı. Ne kadar da havalı. Harika. Aa. Ha? Julie pasta sürprizini yedi. Çorap mı? Ah yok artık. Keri, bebeğin de bir popiti var. Ah çok iyi. Buldum. Julie, ne yapıyorsun? Ee, çorap kuklası için teşekkürler anne. Sırada ne olduğunu merak ediyorum. Daha fazla merak etmeyin. Bu bir donut ziyafeti. İşte bu. Keri'ninki gerçek altın parçacıklarıyla kaplanmış. Muhteşem! Ve süre dolmadan hepsini yemelisin. Bu iş çocuk oyuncağı. Çok lezzetliler. Ah, pekala Keri. Oo, çok janjanlı. Bütün bunlar için zamanın olduğuna emin misin? Yine de seni suçlayamam. Ben de lezzetin tadına varmak istiyorum. Mm, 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 müthiş. Kesinlikle harika. Biraz kolayla hepsini yiyebiliriz. Mm. Ah bebeksi, ne harika bir hayat sürüyorsun. Hmm. Julie, eğleniyor musun? Evet. Jules, sanırım hızı arttırmalıyız. Ağzını sonuna kadar aç. Dişçiyi sevmeyenler için bu süper yiyici size göre olmayabilir. Ama böyle midene oturmayacak mı? Üzgünüm bebek Jay. Ha, hadi bu kötü çocukları yıkayalım. Zavallı bebek.
Ah, anne! Ay aksi. Ah, üzgünüm bebeğim. En azından bebek Kerry mutlu. Tracy neden bu kadar sinsi davranıyor? Hmm, o gizli bir görevde. Sanırım şeker dükkanında hırsızlık yapıyor. Hayır. Bunun sonu hiç iyi olmayacak gibi. Korkuyorum. Ah hayır, bir kuruş ödemeyi bile düşünmüyor. Şimdi filme gidelim bakalım. Pardon bayan. Yiyecek ve içecek getirmek yasak. Endişelenmene gerek yok. Tracy karnındakinin bebeği olduğunu söylüyor. Ama çok şirin. İçeri gir Tracy. Hayır. Kelly Tracy'yi tamamen ele verir. Yakalandın. Oh hayır. Tracy. İkiniz de bittiniz. Hapse girme zamanı kızlar. Ve bebekleriniz de. Kahretsin. Lollipop var mı? Tracy o tatlı şekeri yemek istiyor. Lütfen bebek için. Doğmamış çocuk kartını oynuyorsun ha? Al bakalım. Teşekkürler güvenlik. Ne kadar tatlı. Kelly bu durumu fark eder. Onun da bir tedaviye ihtiyacı var. Lütfen. Güvenlik kendi özel şekerini veriyor. Ama yine de yiyecek sanırım. Bu da ne? Aa, evet. Pamuk şeker yapıyoruz. Aa, bir pamuk şeker makinesinin içine... Aa, boş ver. Ve bitti. Bu ne güzellik. Hmm, harika iş. Tracy bak. Sen de görüyor musun? Pamuk şeker alabilir miyim? Kelly hayır diyor. O zaman Kelly makinesini Tracy'ye ödünç vermeye karar verir. Ama parmaklıkları aşmak çok zor. Çok üzgünüm. Vay canına! Tracy şekerleme söz konusu olunca kendisini kaybetti. Hapisten kaçmaya ne dersin ha? Harikaydı Tracy. Hadi pişirelim. İyice dondur. Aa, aman makine kısa devre yaptı. Merhaba çocuklar. Kate selfie çekinmelere ve büyük şekerler yemeye başladı. Vay canına kızlar, şuna bakın. Tüm sınıfın dikkatini çekti. Ah, Kate'in çevresi popüler kızlarla doluyor. Hmm, bu çok iyi. Evet arkadaşlar, siz de bir şeyler yiyebilirsiniz. Amina onları kıskandı ve arkadaşlarının şekerlerini çalmaya karar verdi. Şekerleri çalma zamanı. Ve Kate'in çantasındaki şekerler Amina'ya doğru uçmaya başladı. O çok iyi bir şeker hırsızı. Herkesin sırt çantasından mı çalıyor? Bu gerçekten büyük bir suç. Şaka yapıyor olmalısın. O mıknatısı nereden buldun tanrım? İyi işte Amina. Bu şekerler huzur veriyor. Şu şeker yığınına bakın. Aa, bunu görmek isteyebilirsiniz. Aynen öyle. Kerry ve Rina Amina'nın şekerlerine doğru gidiyor. Üzgünüm Kate. Okuldaki tahtın sallanmaya başladı. Hadi yiyelim. Hiç adil değil. Üzgünüm.
Merhaba Kate. Şu çöreklere bir bak. Ne kadar da muhteşem ve rengarenk. Amina, ne düşündüğünü bilmiyorum ama bunlar senin için değil. Evet. Acı sos ve bir şırınga alıyor. Burnuma kötü kokular geliyor. Çek bakalım. Bir tüp dolusu acı sos. Ne yapacaksın? Pastanın içi artık en acı sosla dolu. Kate ve popüler arkadaşları parti için geri geldiler. Mumlar olmazsa olmaz. Ve şimdi dilimleme zamanı. İlk Amina deniyor. Uh-oh. Pastadaki kırmızı renge bir bakın. Kate ona ısırmasını söyler. Hadi. Ha, ha, acı! Ağzından ateş fışkırıyor. Şey, aa, sadece ben neler oluyor? Çok teşekkürler genç adam. Eve gitme zamanımız geldi mi? Hey siz ikiniz. Ha? Sosisli sandviç. Ha! Jess bu roundu kazanıyor. Hmm, çok lezzetli. Hmm. Üzgünüm Betty. En azından bu karpuzu alabilirsin. Bir dakika. Bir mega sosisli var. Bu da nereden geldi böyle? Boom! Jess hayır. Senin var. İyiye karşı kötünün savaşı. Kim kazanacak? Ne? Şeytan bebek. Senin için gelen bir şey var. Vay! Hanımlar ne yapıyorsunuz? Belki de bu sandviçi paylaşmalıyız. Aa! Sana... İyi misin Jess? Neler oluyor? Pekala, matematik sinir bozucu olabilir. Bekle, bak. İnek öğrenci tuvalete gidiyor. Bu senin şansın. İşte bu, evet. Ha, bu şimdiye kadar gördüğüm en büyük çikolata. Ve Jess tatmak istiyor sınav kağıdına karşılık. Aa, artık herkes mutlu. Hmm. Bekle. Rina'nın sınav kağıdı nerede? Bilmiyor musun? Evet, üzgünüm. Ben bir fikrim yok. Kötü kıza sınav yok mu? Seni tatlı şirin baby. Aa! Bu kızın göbeği bile çivili. Ha, tam modaya uygun. Michael ve Jerry kız arkadaşlarını görmek için buradalar. Bakın, Kelly'nin sevgilisi ona dev bir yemek sipariş etti. Ne kadar romantik. Ne derler bilir misiniz? Aşk her zaman bir yolunu bulur. En umulmadık yerlerde bile. Tracy de küçük yemeğiyle mutlu.
Teşekkürler Jerry. Bu abur cuburlar hapishane yemeklerini kesinlikle yener. Tanrı'ya şükür kola da var. Al bakalım en sevdiğin içecek. Ha? Aman tanrım! Bu bir teklif mi? Kelly sevgilim, benimle evlenir misin? Ve cevap? Evet. Ne kadar güzel. Jerry de sürprizini yapsa iyi olur. Aa, bu da ne? Yüzüğü aramaya başlar. Aa, yüzüğüm nerede? Tracy sinirleniyor. Aa, Jerry! Jerry'nin kutusuna da bakıyor. Bir kez daha bakıyor ama görünürde bir yüzük yok. Tracy'nin kalbi kırıldı. Buraya kadar. Bana evlenme teklif etmeyecek miydin? Baksana bir yüzük. Tracy, bekle. Ah, üzgünüm Jerry. <laughs> İzlediğiniz için çok sağ olun çocuklar. Videolarımızı kaçırmamak için abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Bir dahaki sefere görüşürüz.